Bunu anons etmeden sadece sıradaki haber diyeceğim. Buyursunlar.
İmam Hatipler için sarf ettiği çirkin sözler nedeniyle ev hapsinde tutulan Gülşen'e mahkemeden bir ret daha.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Geçtiğimiz günlerde ev hapsine itirazı reddedilen Gülşen'in yorumcumuz Seren Serengil'e çıkardığı konuşma yasağı kaldırıldı. Mahkeme Gülşen'in keyfi itirazlarına dur dedi. Örnek olacak kararın tüm detayları haberimizde.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Savcılık çirkin sözler hakkında soruşturma başlattı. Gözaltına alınıp mahkemeye çıkarılan Gülşen tutuklandı. Gülşen'den karara ard arda itiraz gelirken önce tahliye oldu.
Kayda gir, kayda gir. Sercan gir. Gülşen Hanım, Gülşen Hanım tek kelime etmeyecek misiniz? Tamam, tamam mı? Kapat, kapat.
Cezaevinden çıkan Gülşen'in ev hapsine karar verildi. Gülşen ve avukatı ev hapsine itiraz etti. Ev hapsi devam eden Gülşen hakkında hazırlanan iddianame tamamlandı. İddianamede 702 kişi ve kurum müşteki sıfatıyla yer almıştı.
Tam zamanında söylemişim. Dinleyelim ve devam edelim, olur mu? Evet.
Gülşen hakkında konserinde İmam Hatip liselere yönelik sözlerinden dolayı halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası istenmişti. Gülşen cephesinden bir hamle daha geldi. Sahne kostümleri ve açıklamalarıyla sinir uçlarını geren Gülşen hakkında iddialar peşi sıra gelirken Gülşen yaptığı rezilliği görmezden gelerek yorumcumuz Seren Serengil hakkında tedbir kararı aldırmak istemişti. Mahkemelerden peşi sıra çıkan kararlarla bozguna uğrayan Gülşen hayal kırıklığına uğradı. Gülşen'in keyfi itirazı mahkemeden döndü. Verilen haklı kararı Seren Serengil'in avukatı Gürol Herkescan kamuoyuyla paylaşırken yorumcumuz Seren Serengil ise yaptığı açıklamayla Gülşen'e ders verdi. Gülşen'in bu karar sonrası vereceği tepki ise merak konusu olurken yorumcumuz Seren Serengil gelişmeler hakkında bakalım neler söyleyecek.
Evet, şarkıcı Gülşen biliyorsunuz geçen seneden itibaren çok dikkat çekici sahne kostümleri artı sahne kostümlerinin dışında yapmış olduğu hareketlerden dolayı bizim masada eleştiri aldı. Ama biz her zaman Gülşen'i sevdik ve Gülşen'in şarkılarını, Gülşen'in sanatçı kimliğine alakalı negatif bir şeyler hiçbir zaman söylemedik. Ama herkese olduğu gibi, Türkiye'deki her birey ve basın yayın organı olduğu gibi bizler de Gülşen'in fazla hareketlerini bu masada haklı olarak eleştirdik. Gülşen ilk önce bizim masaya Bir dava açtı. Yine savcıya gitti. Eleştiriyorlar kıyafetlerimi, psikolojik baskı uyguluyorlar dedi. Halbuki biz Gülşen'in kıyafetlerinden daha çok yaptıklarını eleştirdik. Herkes gibi. Yani bir tek Türkiye'de bu masa Gülşen'i konuşmadı. Twitter konuştu, Instagram konuştu, haberler konuştu, bütün basın konuştu. Neden bugüne kadar konuşmadı da Gülşen'i bugün konuştu? Çünkü yaptığı hareketler ve gösterdiği tavırlar bir kere sahne sanatçılarını da son derece rahatsız etti, itibarsızlaştırdı. Bir kadın olarak hepimiz dekolte giydik, hepimiz giyiyoruz da hala, hepimiz transparan da giydik. Bu zaten Gülşen'le de başlamış bir durum değil. Yıllardır sahne sanatçılarının hepsi bu kıyafetlerin çok alasını, çok pahalısını, çok daha dekoltesini de gördü. Ama bu hiçbir şekilde birilerine bir şey anlatmak için veya işte ben böyle destekleniyorum, ben işte böyle laik bir ülkede yaşıyoruz, işte şuyuz buyuz falan demedi. Sonrasında gitti birisinin kucağına oturdu. Biliyorsunuz göğüs uçlarını kapattı çıktı, iplerle sahneye çıktı. Biz sanatçı olarak, bir kadın olarak ben zaten her zaman Gülşen'in yanındayım çünkü aynı meslek yapıyorum. Ben de dekolte elbise giyiyorum ama hareketleri, tavırları, söylemleri o kadar hepimizi rahatsız etmeye başladı ki bunu sadece bu masa konuşmadı, bütün Türkiye konuştu. Benim anlamlandırdığım tek şey bu. Bizim masaya ve bizlere son derece itibar ettikleri için söylediklerimize insanlar bize çok güvendikleri için belki de bu Gülşen'i rahatsız etti. En son olayda da biliyorsunuz bir içeriye alındı, tutukluluk süreci oldu. O zaman içerisinde biz yine çocuğunun yanında bu süreci geçirmesini aslında çok istediğimizi, yargı sürecinin devam etmesini ama bu şekilde olursa daha iyi olduğunu söylediğimiz halde nedense diğer televizyon kanallarındaki hiçbir programa böyle bir tedbir, hiçbir sunucuya böyle bir tedbir kararı aldırmadığı halde bizi hapse gönderme yolunu seçti. Ve bizim için bir tedbir kararı alındı. Bu tedbir kararının anlamı sizler de çok iyi biliyorsunuz. Konuşur isek hapise gidecektik. Hapis kararı çıkacaktı hepimiz için. Kendisi için biz aslında hiçbir zaman hapise girmesini istemediğimizi defalarca söylememize rağmen o bizi hapse göndermek için bu kararı uygulattırmak istedi. Ben de tabii ki avukatım Sayın Gürol Herkese Can'ı biraz sonra, hatta hazır mı şu anda? Hattaymış. Gürol Bey'e telefon açtım ve bu tedbir kararını itiraz etmemiz gerektiğini söyledi. Günaydın Gürol Bey.
Selen Hanım günaydın. Arto Bey, Bircan Hanım sizlere de günaydın diliyorum.
Onlar şu anda burada yoklar. Bir tek karşınızda ben varım. <laughs>
Öyle mi? Tamam.
Buyurun, dinliyorum Seren Hanım sizi.
Gürol Bey günaydın.
Günaydın tekrar.
Bir kere bize verilen bu tedbir kararı bir mahkeme tarafından, aile mahkemesi tarafından veriliyor. Ve anladığım kadarıyla bu mahkemeyi de bir başka bir aile mahkemesi, yani başka bir hakim, başka bir hakimin verdiği kararı bozuyor, değil mi?
Şu şekilde ifade edeyim Seren Hanım. Şimdi mevzuatın amir hükmü gereğince 6284 sayılı kanundaki yine amir hükümler gereğince ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi başlıklı kanunda der ki siz her zaman somut delillerle içinde bulunduğunuz güç durumu bize iletemeyebilirsiniz. Eğer bir sıkıntı bu hususta hukuki bir rahatsızlık var ise beyana binaen tarafımıza başvurun. Mahkemenin de bu hususta aslında telafisi güç ve imkansız bir zarara sebebiyet vermemek adına ivedilikle tedbir kararı vermesi usulen de bir hukukçu olarak benim de katıldığım bir durumdur. Keza bu demek değildir ki bu karar kesindir. Dolayısıyla sıralı hakimlikler gereğince birinci Aile Mahkemesi'nin verdiği kararı ikinci Aile Mahkemesi'ne itiraz etmek suretiyle kaldırmak da mümkündür. Keza sizin adınıza yaptığımız başvuruda da aynen süreç bu şekilde tezahür etmiştir. Burada esas irdelenmesi gereken şey kıymetli müvekkilim şudur ki kanun özünde şunu der, kamuoyuna da sıkça yansıyan, efendime söyleyeyim kadınlarımıza karşı şiddet, çocuklarımıza karşı şiddet, aile içi olmamakla beraber X bir kişinin diğer kişiye ısrarlı takibi sonucunda başına gelebilecek önemli hadiseler. Dolayısıyla burada ikinci Aile Mahkemesi Sayın Hakim dosyayı dikkatle incelemiş ve sizinle ilgili yaptığımız başvuruyu kabul ederek diğer mahkemenin kararını bozmuştur. Keza burada siz bu kanun kapsamında değerlendirilemezsiniz. Siz bir program sunucususunuz. Kaldı ki Gülşen Hanım'ın bir taraftan ifade özgürlüğüne dem vurup sizin ise bu husustaki ifade özgürlüğünüzün önüne geçmek istemesi de hukuki dayanaktan yoksun olduğu gibi iyi niyetli de bir girişim değildir.
Peki
Eklemek gerek... Buyurun, buyurun Seren Hanım.
Gürol Bey, yani benim anladığım şu: bir kadın mahkemeye gidiyor, diyor ki benim hakkımda bana fenalık yapıyorlar diyor. O mahkeme bunu soruşturmadan, araştırmadan o anda tedbir kararı veriyor. Bu karşı tarafın haklı olduğu için değil, kadına o anda bunu araştıracak vakit bulmadan bir zarar gelmesin diye bu tedbir kararını veriyor mahkeme, anladığım kadarıyla, öyle mi?
Aynen bu şekildedir.
Peki bu aile içi şiddet yasasına giriyor ve biz bir aile değiliz ve biz bir şiddet uygulamıyoruz.
Evet, evet, aynen bu şekilde.
Biz burada 9 yıldır, 10 yıldır, daha uzun yıllardır bu programı, yorum programı bu program ve yorumluyoruz. Dolayısıyla tabii arkadaşlarım için de itiraz benden bir gün sonra yapıldığı için onların da İtirazının sonucunu bekliyoruz. Onlar da bu konuda yorum yapacaklar. Ama bu yasanın bizler için kullanılması doğru değil anladığım kadarıyla. Çünkü aile üyesi değiliz ve bir şiddette göstermiyoruz.
Şöyle kıymetli müvekkilim, şunu tekrar ifade etmek isterim. Aile içi şiddet şeklinde kanunun lafzından hareket edilse de illa aile içinde vuku bulan bir olay, hadise gerekmez. Dolayısıyla az önce de ifade ettiğim gibi ısrarlı bir takip söz konusuysa X bir kişisinin diğer kişiye de bu yöndeki başvurusu kanun yapıcının takdirine binaen bu şekilde mevzuatımıza girmiş. Lakin burada esas sorgulanması gereken şey şudur. Sizin de ifade ettiğiniz gibi özünde bu husus milyonlarca kişi tarafından konuşulmuş, konuşulmakta.
Alenileşmiş. Gürol Bey, bir reklama gitmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum avukatım olarak hassasiyetinize.
Tabii, tabii, tabii.
Tekrardan görüşeceğiz ve teşekkür ediyoruz. Reklamlara gidiyoruz sevgili seyirciler.